sana mecburum bilemezsin adını muh gibi aklımda tutuyorum büyüdükçe büyür gözlerim ben sana mecburum bilemezsin içimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar son bahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustur ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum sen yoksun Belki haziranda mavi benekli çocuksun kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki görsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarımı götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, Bu kurtlar sofrasında belki zor, Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin Hayır Başka türlü o